Aşk ile canlar, aşk ile hu, ruh, HAKK'IN AYNASINDA YANSIYAN VARLIK. Hu, bir göz değil gözü gören, bir söz değil sözü doğuran, ruh bedenin içinde misafir değil, beden ruhun rüyasıdır canlar. Sen bu aleme gözünü açtığında o çoktan ben demişti. Çünkü ruh Hakk'ın ol demesiyle yansıyan nurdur. Ayna olur, yansıtır ama sahiplenmez. İşte bu yüzden en derin sessizlikte bile onun nefesini duyarsın. Sadece kulakla değil, kalbinle işit. Zira o ses ruhtur. Ve ruh hala ilk nefesi. Aşk ile canlar, aşk ile.